Geçtiğimiz günlerde Hollywood'un en prestijli gecesinde Adrien Brody sahneye çıkıyor ve 22 yıl aradan sonra ikinci kez en iyi erkek oyuncu ödülünü alıyor. Daha önce The Pianist'le Oscar kazanan Brody bu sefer The Brutalist filmindeki performansıyla ödüle uzanıyor. Ödül konuşması sırasında uzun uzun teşekkür ediyor, oyunculuk kariyerinin iniş çıkışlarından bahsediyor ve bir kez daha neden Hollywood'un en yetenekli ve farklı oyuncularından biri olduğunu herkese hatırlatıyor. Ve o 5 dakika 40 saniyelik konuşmasıyla da Oscar tarihinin en uzun teşekkür konuşmasını gerçekleştirmiş oluyor. Peki hepimizin tanıdığı ve en az oynadığı bir filmi beğeniyle izlemiş olabileceğimiz Brody'nin hikayesi ne? Onu hep birlikte yakından tanımadan önce ufak ricamı dile getirmeme izin verin. Genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devamı için abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim. Başlıyorum. Adrien Nicholas Brody 14 Nisan 1973'te New York'un Queens bölgesinde doğdu. Annesi ünlü bir Macar asıllı fotoğrafçı olan Sylvia Plessy, babası ise tarih profesörü ressam Elliot Brody'ydi. Yani sanata yatkın bir aileden geliyordu. Küçükken ailesi tarafından hep desteklenen Brody daha çocuk yaşlarda sahneyle tanıştı ama bu bir tiyatro sahnesi değildi. Küçük Adrien, The Amazing Adrien adıyla sihirbazlık gösterileri yapıyordu. Sahneye ve performansa olan ilgisi daha o zamandan belliydi. Adrien New York'taki Fiorello Sanat Lisesi'ne gitti. Burası sanatçı ruhlu gençler için tam bir cennetti. Yetenekleri burada daha da gelişti ama onun için en büyük dersler okuldan değil hayatın kendisinden geldi. 1992'de henüz kariyerinin başlarında büyük bir motosiklet kazası geçirdi. Olay o kadar ciddiydi ki kaburgaları kırıldı ve uzun süre toparlanamadı. İşte bu olay Brody'nin hayata ve oyunculuğa bakışını değiştiren ilk kırılma noktalarından biri oldu. Çünkü o dönem içinde bulunduğu projelerden uzaklaşmak zorunda kaldı ancak bu süreç ona sabrı ve kararlılığı öğretti. Hollywood'un kapılarını zorlamaya başlayan Brody 90'lı yıllarda küçük rollerle sektöre giriş yaptı. Angels in the Outfield, Bullet gibi filmlerde kendini göstermeye başladı. Ancak gerçek çıkışını 1998'de The Thin Red Line filmiyle yaptı. Filmde önemli bir rolü vardı ama işin ironik tarafı yönetmen filmin son montajında Brody'nin sahnelerini oldukça kısaltmıştı. Brody filmin başrollerinden biri olduğunu düşünerek galaya gitmişti ama perde açıldığında kendisini çok az sahnede görebildi. Büyük bir hayal kırıklığıydı ama o yılmadı. 2002 yılı geldiğinde Brody'nin hayatı tamamen değişti. Roman Polanski'nin The Pianist filminde başrolü oynadı. Bu rol onun sadece kariyerini değil hayatını da değiştirdi. Rolüne hazırlanmak için 14 kilo verdi, aylarca piyano çalmayı öğrendi ve savaşın yıkımını daha iyi anlayabilmek için neredeyse tüm konforunu terk etti. Sonuç muhteşem bir performans ve Oscar ödülü. Brody 29 yaşında en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazanan en genç oyuncu oldu. Ödül töreninde Halle Berry'e uzun ve unutulmaz bir öpücük kondurması da gecenin en çok konuşulan anlarından biri oldu. The Pianist'ten sonra Brody büyük yapımlarda yer almaya başladı. 2004'te The Village, 2005'te Peter Jackson'ın King Kong uyarlamasında oynadı.
2007'de Wes Anderson'ın The Darjeeling Limited filminde boy gösterdi ancak bu projelerin çoğu ticari olarak büyük başarılar yakalayamadı. Özellikle 2010'da oynadığı Predators aksiyon türünde bir deneme olsa da beklenen etkiyi yaratamadı. Brody'nin kariyerinde birçok ödül ve adaylık bulunuyor ama The Pianist'le kazandığı Oscar kariyerinin en büyük başarısı olarak kalmaya devam ediyor. Ancak onun için en önemli olan şey projelerinde kendini tamamen adamak oldu. Bazen filmler başarısız oldu, bazen gişede battı ama Brody asla sanatından ödün vermedi. Özel hayatına gelirsek Brody yıllar boyunca birçok ünlü isimle anıldı. İspanyol oyuncu Elsa Pataky ile bir dönem çok ciddi bir ilişkisi oldu. Hatta ona New York'ta bir şato bile aldı. Ama ilişki yürümedi. Daha sonra ünlü moda tasarımcısı Georgina Chapman'la aşk yaşadı. Chapman, Harvey Weinstein'la olan evliliğini bitirdikten sonra Brody ile bir ilişkiye başladı. İkili şu an hala birlikte ve oldukça mutlu görünüyor. Brody skandallardan ve magazin olaylarından genellikle uzak duran bir isim oldu. Ancak zaman zaman sektörde tartışmaların içine de girdi. Örneğin The Pianist sonrası bazı yapımcılar onun fazla sanatsal seçimler yaptığını ve ticari filmlerden uzaklaştığını düşündü. Brody ise her zaman sanat benim için öncelikli diyerek popülerlik peşinde koşmadığını vurguladı. Ve işte 2025'te The Brutalist filmiyle ikinci Oscar'ını kazandı. Bu onun kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcı olabilir mi? Muhtemelen evet. Çünkü Brody Hollywood'un en sıra dışı oyuncularından biri ve her zaman sürpriz yapabilecek bir isim. Bugün Adrien Brody hala sinemanın en özgün isimlerinden biri olarak yoluna devam ediyor. Kendi projelerini geliştiriyor, bağımsız yapımlara destek veriyor ve büyük stüdyo filmlerinde dikkat çeken roller üstlenmeye devam ediyor. Onun hikayesi azim, tutku ve sanata olan inanışın bir kanıtı. Ve belki de en önemlisi her zaman kendi yolunu çizen bir adam olarak hafızalara kazındı. Kim bilir, belki bir gün 3. Oscar'ını da alır çünkü Adrien Brody sıradan bir yıldız değil, bir sanatçı. Ve sanatçılar asla durmazlar. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.